Herkese iyi günler. Ben İnönü Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Eczacı Songül Ünüvar. Bugün sizlerle dezenfektan kullanımı ile ilgili kısa bilgiler paylaşacağım. Ülkemizde ve dünyada görülen koronavirüs salgını nedeniyle son zamanlarda dezenfektan kullanımı oldukça yaygın hale gelmiştir. Ancak mikroorganizmaların uzaklaştırılmasında ilk tercih edilecek ürünler su ve sabun olmalıdır. El dezenfektanları su ve sabunun bulunmadığı durumlarda kullanılmalıdır. En sık ve en güvenli kullanılan ürünler alkol bazlı el dezenfektanlarıdır. El dezenfektanlarını nasıl kullanmalıyız? Alkol bazlı sıvı formülasyonlar ve jel formülasyonları sıklıkla kullanılan ürünlerdir. Avuç içi dolusu kadar el dezenfektanı alınıp tüm elin yüzeyine nüfuz edecek şekilde parmak araları, elin dış yüzeyi, bilekler, parmak uçları ovalanarak dezenfektanın kuruması beklenir. Astım, alerjik reaksiyonlar, deride ve solunum yollarında hassasiyet gibi pek çok istenmeyen duruma neden olabileceği için dezenfektanları ellerimize uygularken koklamamalıyız, ağzımıza ve gözümüze temas ettirmemeliyiz. Kovid on dokuz ile mücadele sürecinin en önemli basamağı olan ellerin sık sık yıkanması ve dezenfektan ile temizlenmesi cildin kurumasına ve derinin bariyer özelliğinin bozulmasına neden olacaktır. Bu nedenle cildin onarımı ve yenilenmesi için nemlendirici kremlerin kullanılması uygun olacaktır. Bu ürünlerin eller her yıkandıktan sonra veya cilt her kuruduğunda uygulanmasını öneriyoruz. Özellikle gece yatmadan önce uygulanması da cilt üzerinde daha uzun kalması nedeniyle daha etkili olmasını sağlayacaktır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.